Havayı kardeşim biliyor. Hadi Bak.
Hadi beraber söyleyin kızım.
Benim mi?
Oh ya. Ha. Ama ikimiz söyleyelim. Lütfen. Oh yeah, çok havamız var.
Oh yeah.
Havalı, hadi gözlüğü tak. Tak gözlüğü, çok havamız var. Dostum bu çok havalı. Gözlüğü taktım şekilim, ben adımın gökyüzüne falan. Koca bir yıldız kadınım. Sabah öğlen akşam hiç fark etmez. Sınıfta okul hep havamı atarım. Eğlenceye durmak ya o o. Şakir'le görüşmeyiz çok o o. Her zaman her yerde havamızı yaparız. İşte buna da bir o o o. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplan herkes hadi gözlüğü tak. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplan herkes hadi Necati abi. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplan herkes hadi gözlüğü tak. Şakir'le şimdi çok havamız. Toplan herkes hadi gözlüğü tak. Kral Şakir'in yeni kitabı çıktı. Tüm yeni marketlerde.
<laughs> Aşkım.
Ne oldu, komik mi?
Komik kız. Ağzına sağlık. Ama o şarkının sonundaki dediğin söz var ya hani Kral Şakir'in yeni kitabı çıktı diye. O şarkı değil ki.
Ne?
O reklamdı. Reklamı da ezberlemişsin.
O reklam değil. O şarkı da Kral Şakir söylüyor.
<laughs>
O yeni kitap hem de.
Tamam anladım da o şarkının sözü değil yani. Ama neyse güzel, iyi ezberlemişsin ya. Çok güzel. Başka ne söylüyordun? Başka?
Benim sevdiği başka değil mi?
Hı.
Alina.
Hadi söyle bakayım.